Yeni başlayanlar için üç boyutlu çizimlerden yirmi birincisini çizeceğim. İzometrik bakış. Bu çizimi iki parça olarak çizip sonra parçaları birleştireceğim. Önce şu basit parça. Bunu box komutuyla yapacağım. Komutu veriyorum. Burada herhangi bir yerde tıklıyorum. Taban boyutu otuz çarpı yirmi beş. Yatayda yirmi beş, dikeyde otuz. Yükseklik kaç olacak? Toplam yükseklik yirmi. Görünümü görselleştiriyorum. Sağ üst köşesinden parça çıkaracağım. Bir dikdörtgen çiziyorum. Boyutları kaç olacak? yirmi beş eksi on, on beş yatayda. Dikeyde yirmi eksi on, on. on beş çarpı on. Bu yüzeye geliyorum. Sağ üst köşeyi tıklıyorum. Yatayda on beş, tab tuşuna basıyorum. Dikeyde on, Enter. Boşluk oluşturmak için üç D Tools Press Pull. Dikdörtgenin içini tıklıyorum ve boyutunu ayarlıyorum. Uzunluk önemli değil. Tıklıyorum. Enter ile komuttan çıktım. Bu çizimi seçip siliyorum. Bu parça hazır. Şimdi diğer parça. Bunu da önce bütün olarak çizeceğim. Box komutuyla. Başlangıç noktası sıfır virgül sıfır. Taban ölçüleri on beş çarpı otuz olacak. Boyutları giriyorum. Yatayda otuz, dikeyde on beş. Yükseklik otuz beş olacak. Sol alt köşeden parça çıkaracağım. Boyutları yatayda on iki, dikeyde beş. Dikdörtgen, bu yüzeye geliyorum. Köşeyi tıklıyorum ve boyutları giriyorum. Yatayda on iki, dikeyde beş. Enter. Yine press pull. Enter. Köşeye pah kıracağım. Pah ölçüleri kaç olacak? Dikeyde otuz beş eksi on beş eksi beş. otuz beş eksi yirmi on beş olacak. Yatayda otuz eksi on yirmi olacak. on beş çarpı yirmi. Buradan Chamfer Edge tıklıyorum. Pah kırılacak kenarı tıklıyorum. Boyutları belirtmek için sağ tıklıyorum. Distance on beş, Enter, yirmi, Enter. Pah görüntüsü oluştu. Enter ile taslak görüntüyü görüyorum. Ölçülerde bir hata varsa bu oklar ile değiştirilebilir. Komuttan çıkmak için Enter. Parçalar hazır. Şimdi parçaları birleştireceğim. Şöyle döndürüyorum.
Önce bu parçayı sol alt köşeden tutup diğer parçanın bu köşesine yanaştıracağım. Taşımak için move komutu, baz noktası buradaki köşe. Ortoyu kapatıyorum. Bu köşe nereye gelecek? Şuradaki köşeye denk gelecek. Şu an görünmüyor ancak buradaki köşeyi yakaladığını fark ediyorum. Kontrol ediyorum. Evet, uygun şekilde yerleştirildi. Bitti mi? Hayır. Bir taşıma işlemi daha yapacağız. Bu kolay. Parçayı seçiyorum. Move komutuna gerek yok. Buradaki oku kullanacağım taşımak için. Ne kadar taşıyacağım? on birim bu yönde. Oku tıklıyorum. Orto açık. Taşıma miktarını giriyorum. on, Enter. Escape. Evet, parça uygun yere yerleşti. Şurada bir çizim var. Onu siliyorum. Bu iki parçayı birleştireceğim. Her ne kadar birleşmiş gibi görünse de iki ayrı parça. Bunun için union komutu, sonra parçaları seçiyorum. Enter. Şimdi tamamen birleşti. Tek parça oldu. Görüntüyü buna benzeyecek şekilde döndüreceğim. Klavyeden Shift tuşuna basıyorum. Sonra fareyle döndürme işlemini gerçekleştiriyorum. Evet, buna benzer bir görüntü. Biraz uzaklaştırayım. Evet, tam olarak aynısı olmasa da benzer bir açıyla görüntüyü oluşturdum. Şimdi parçanın ölçülendirmesini yapacağım. Parça çizimi ve ölçülendirme tamamlandı.